Acun Ilıcalı'nın başarılı yarışma programı Survivor'da ve dünyaca ünlü Anadolu Ateşi dans grubunda yer almasıyla tanınan Hasan Yalnızoğlu, hayata veda etti. elli yaşında aramızdan ayrılan Yalnızoğlu, bir süredir mücadele ettiği pankreas kanseri nedeniyle yaşamını kaybetti. Sportif yetenekleri ve dans tutkusuyla dikkat çeken Hasan Yalnızoğlu, Survivor yarışmasında gösterdiği performansla geniş kitlelerin beğenisini kazanmıştı. Aynı zamanda Anadolu Ateşi'nde baş dansçı olarak görev yaparak Türk kültürünü dünyaya tanıtma konusunda önemli bir rol oynamıştı. Yalnızoğlu'nun ölümü, sevenleri ve meslektaşları arasında büyük üzüntü yarattı. Survivor yarışmacısı Yağmur Banda ve menajeri Tümay Özkur gibi birçok kişi sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla merhum sanatçıya olan saygılarını sundu. Bakırköy Devlet Hastanesi'nde hayata gözlerini yuman Hasan Yalnızoğlu, yedi yaşında bir kız çocuğu babasıydı. Hasan Yalnızoğlu, sadece Türkiye'de değil, dünyada da tanınan bir isimdi. Hem sporcu hem de sanatçı kimliğiyle birçok başarıya imza atan Yalnızoğlu, Türk şov dünyasının yetiştirdiği önemli isimlerden biri olarak hafızalarda yer edecek. Merhum sanatçıya Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.